sıfır dört Ağrı. Zibilyon tane inanışa göre Nuh'un gemisi tufandan sonra dönüyor dolaşıyor, Ağrı Dağı'nın tepesine oturuyor. Bu olay bölgeyi ve daha fazlasıyla kutsal bir hale getiriyor. Farklı kültürlerde Ağrı Dağı Ararat Dağı olarak da biliniyor. Ellemeyin bilsinler. Bölgede Karaköse ismi kullanılıyor. Hititler, Urartular, Selçuklular, hatta Osmanlı'da bile. Sonrasında dağın popülerliğinden ötürü olsa gerek şehir Ağrı ismini almış. Aşırı derecede bilimsel ve ispatlanabilir yerel kaynaklara göre kırmızı gözlü dev diye bir şey var. Dağa yaklaşanları korkutuyor vesaire fişmekan. Dağın sarp, engebeli, karlarla kaplı zirvesine ulaşmanın zorluğundan dolayı ağrı, yük anlamında falan da kullanıldığı söylenilmiş. Tabi bunlar hep efsane, bilemiyoruz hangi dilde neye göre. Bizim elimizden gelen bu. Ağrı şehri özelinde yerelde şehrin isim efsanelerine dair bilgileriniz varsa yorumlara yazın. Allah razı olsun deriz.